Risale-i Nur'da çok ilginç, şirk, komik, biraz da üzüldüğümüz, yani tuhaf bir çelişki var. Benim gözüme çarptı. Şimdi bunu ortaya koyalım da Nurcuların buna iman edenleri ne kadar büyük bir şirk bataklığı içerisinde olduklarını görsünler. Şimdi şey de diyor ki Envar Neşriyat Sikke-i Tasdiki Gaybı sayfa iki yüz altmış dört iki yüz altmış beşte e, şakirtleri Said Nursi'yi anlatıyorlar. Said Nursi hakkında şöyle diyor. Evet, o zat daha hali sabavetteyken, hani sabi iken, çocuk iken hiç tahsil yapmadan dış görünüşü, ortamı kurtarmak üzere üç aylık bir tahsil müddeti içinde, yani küçüklükte hiç tahsil yapmadan üç aylık bir tahsil müddeti olmuş. Bu istisna ediliyor. Ulûm-u evvelin ve ahirine, yani geçmişin ve geleceğin bilgilerine, ledüniyata, yani Allah'tan gelen, Allah'tan gelen, Allah katından gelen ilahi bilgilere.
Ledüniyat diyor mu orada?
Ledüniyat diyor aynen, aynen. Hakaiki eşyaya, eşyanın hakikatine, kimyasına ve ısrar-ı kainata, kainatın sırlarına ve hikmet-i ilahiyeye, ilahi hikmetlere varis kılınmış. Kim kılmış? Onu soracağız biraz sonra. Ve şimdiye kadar böyle bir mazhariyeti ulyaya, böyle yüce bir mazhariyete kimse nail olamamıştır. Olamaz çünkü bildiğin yalan. Şimdi ben şeyi soracağım sana Vedat. Geçmişin ve geleceğin ilmine sahip olan, ledüniyatı bilen, eşyanın hakikatinden haberdar olan, kainatın sırlarını bilen kimdir Vedat?
Ya dünyada yani bunu bilmek, şimdi bu tarz sorulara cevap vermek için Müslüman olmaya da gerek yok, bunu söylemek lazım. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, fıtratı düzgün, bozulmamış bir insan diyecek ki bunu tabii ki gökleri ve yeri yaratan Allah bunu yapabilir.
Ne diyecek buna? Peki bu ifadelerle Said Nursi'yi kimin yerine koyuyor?
Allah'ın yerine koyuyor.
E bu putperestlik değilse yeryüzünde putperestlik diye bir şey yok. Hiçbir Mekkeli müşrik Lat'la Menat kainatın sırrını bilir. Böyle iddialar yok bu adamların. Hatta Hristiyanlar İsa'ya Allah diye taparlar ama İncil'de ne yazıyor biliyor musun? İsa diyor kıyametin saatini bilmiyor diyor. Yani bu türlü bu kadar şişirme, bu kadar yüceltme, yani bu kadar böylesi bir putlaştırma görsek görsek bizim tasavvuf kitaplarında rastlarız.
Ya mesela
İşte bir, bir örneği de burada. Şu mesela aslında gelmeden şunu diyeceğim Vedat. Şimdi burada Risale-i Nur'un hem iç çelişkisi komik, saçma sapan bir çelişkisi var. O da nedir? Bak şimdi Vedat burada Sikke-i Tasdiki Gaybi sekizinci lemada şöyle bir ifade var. Çocukluk itibariyle elimden bir ceviz gibi ehemmiyetsiz bir şey kaybolsa, ya şey sana bir Fatiha, benim bu şeyimi buldur, acayip ve yemin ediyorum ki bin defa böyle Hazreti Şeyh himmet ve duasıyla imdadıma yetişmiştir. Ya kainatın sırlarından haberdar olduğunu söylüyorsun, elindeki cevizden haberin yok. Ya böyle saçma sapan bir şey olur mu ya? Şimdi adam geçmişin geleceğin bilgilerine sahip olacak, cevizin nerede olduğunu bilmeyecek. Kendi cevizini kaybedip de başkasından medet uman, başkasından putlaştıran bir adam nereden çıkardın kainatın sırrını bilmem neyini bilsin? Biz bilsek bilsek bu ifadelerin şirk olduğunu biliyoruz. Şimdi, şimdi Vedat şöyle bir durum var. Burada e, az önce Said Nursi geçmişin geleceğin bilgilerini bilir, iyice bir ilahlaştırdı, onu bir putlaştırdı. Efendim diyorlar biz Said Nursi'ye peygamber demiyoruz. Allah'ın Resulü demiyoruz. Ya Allah'ın kendisi diyorsun zaten. Resul demeye gerek kaldı mı? Biraz kafanı kullan.
Aynen öyle.
Sen nasıl yorumluyorsun Vedat bunu?
Mesela bak Allah-u Teala şöyle buyuruyor Furkan suresinin altıncı ayetinde, hazır açıkken bakayım dedim. Kul enzelehu'llezî ya'lemus sirra fis-semâvâti vel ard. De ki bu Kur'an'ı göklerin ve yerin sırrını bilen Allah indirdi.
Şimdi ben o ayeti okuyacaktım. Sen benden önce davrandın. Aklımda o vardı.
He, ya şimdi
Kul enzelehu'llezî ya'lemus sirra fis-semâvâti vel ard diyor. Göklerin ve yerin sırrını bilen Allah bu kitabı indirdi diyor. E sen de getiriyorsun göklerin ve yerin sırrına varis kılınan şey diyor. Said Nursi diyor. Peki Allah Ali İmran suresinde ne buyuruyor? Velillahi mulkus semavati vel ard diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Başka bir ayet-i kerimede yine Kur'an-ı Kerim'de muhtelif ayetler var. Diyor ki velillahi mirasus semavati vel ard. Göklerin ve yerin mirası Allah'a kalacaktır diyor. Ondan sonra da diyorlar ki siz Risale-i Nur okumadığınız için bizi anlamıyorsunuz. Hayır. Siz ne Risale-i Nur okuyorsunuz ne kendi Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz. Hiçbir şey okumadığınız için bizi anlamıyorsunuz. Yani bizi anlamanız için siz Kur'an'la karşılaştırmalı Risale-i Nur okun. Böyle bir şirke sessiz mi kalsaydık?
ya bu ifadeler hiç düşünülmüyor. Yani şu Kur'an zaten şu Kur'an üzerine biraz düşünülürse, kafa yorulsa zaten bu tarz saçmalıkların peşinden kimse gitmez.
Ya ifadeye bakar mısın Vedat ya?
Allahu Teala neden e, Kur'an'ı indiren kendisi olduğunu ifade ederken ya'lemus sirra fis semavati vel ard ifadesini de özellikle vurguluyor.
Ya üç aylık tahsil görmüşsün.
Ya çünkü
Sen kalkmış diyorsun ki göklerin ve yerin sırrını hangi medreseden öğrendin? Ya sen üç ay içerisinde bunu öğrendiysen senin hocaların neler biliyorlar?
çünkü bak ya Allahu Teala e, bu tarz anekdotlarla bize devamlı bir tevhid şuuru oluşturmaya çalışıyor. Bu tarz özellikleri biz başkalarına vermeyelim diye Kur'an-ı Kerim'de devamlı böyle yer yer hep bize bak göklerin yerin sırrını ben bilirim. Göklerin yerin mülkü benimdir. Göklerde ve yerde ne varsa bana aittir. Böyle Kur'an-ı Kerim'de bunun devamlı tekrarlandığını görürsün. Neden? Allah-u Teala sana o şuuru yerleştirmeye çalışıyor çünkü.
Nakarat mı bu yani? Nakarat değil ki bu.
Tabii. Ya neden Allah-u Teala devamlı göklerin yerin mülkü benimdir diyor. Bir kere desin, ikinciye söylemesin, üçüncüye söylemesin bir daha. Ya çünkü önemli bir şey bu ya.
Önemli bir şey. Sen şimdi göklerin ve yerin sırrını Allah'ın bildiğini, şuurunu iyice kafana yerleştirmezsen işte böyle olur.
Evet. Ondan sonra gider.
Böyle olur yani.
Ondan sonra gidersin Abdülkadir Geylani'den ceviz istersin. İşte şirk adam böyle aptallaştırır. Göklerin ve yerin sırrını bildiğine inanacaksın. Sonra da cevizi kaybolduğu zaman Abdülkadir'den yardım istemiş zavallı olduğuna inanacaksın. Hiç mi beyin namına bir şey kalmadı? Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Efela taqilun, aklınızı kullanmayacak mısınız diyor. Araf suresinin üçüncü ayetinde Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Rabbinizden size ne indirildiyse ona uyun. Ondan başka veliler edinmeyin. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Allah ne kadar az düşünüyoruz diyor. Bunu hiç düşünmüyorlar. Kafalarını Kur'an-ı Kerim'e kapatmışlar. Bir de bizi itham ediyorlar. Ya efendim siz niye bize müşrik diyorsunuz? Ne diyeyim ben sana? Ne diyeyim? Sana müşrik demesem ben müşrik olurum. Ya kusura bakma yani. Şirke de şirk diyeceğiz. Benim babam da yapsa bu böyledir kardeşim. Ne olursa olsun.
Maalesef.
Bunun hiç lamıcımı yok. Yani Allah akıl fikir versin bu adamlara. Şu, şu ifadeye bak ya. Burada diyor ki cevizim kayboldu, Abdülkadir'den istiyorum. Altta da diyor ki bütün kainatın sırlarını biliyor diyor. Ne kadar rezil bir şey ya.
Ya şimdi o zaman şunu da söyleyelim. Madem ki mevzu buraya gelmişken Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de Nebisine yani Muhammed Aleyhisselam'a şöyle söylüyor. Kul ey Muhammed, insanlara şunu söyle. Ahkaf suresi dokuzuncu ayet. Ma kuntu bid'an miner rusul. Ben önceki gelen rasullerden farklı bir şey rasul değilim. Yani e, farklı bir rasul değilim.
İşte peygamberlik geleneğini ben başlatmadım yani.
Önceki rasuller, önceki rasuller neyse ben de oyum. İnsanlara bunu söyle. Ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. Bak Allahu Teala bunu Muhammed Aleyhisselam'a özellikle söylettiriyor. İnsanlara şunu söyle. Ben bana ne yapılacağını size ne yapılacağını bilmem. Benim böyle bir bilgim yok. Bak Allahu Teala bize Muhammed Aleyhisselam'ın bilgisiyle alakalı da ipuçları devamlı veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Gaybı bilmez, işte göklerin ve yerin hazinelerini bilmez, kendisine ne olacağını, gelecekte ne olacağını bilmez.
Yani ayetleri birleştiriyorsun.
İşte başka bir ayette mesela şey diyor, eğer ben gaybı bilseydim bana bir zarar dokunmazdı diyor.
İşte gaybı bilseydi kaybedeceği savaşa hiç girişmezdi.
Kaybedeceği savaşa girişmezdi. Hac yapamayacağını bile bile yanında bir sürü kurbanlık hayvanlarla Hudeybiye'ye kadar gitmezdi.
Evet.
Bir tür bir ton sıkıntı.
Evet, Hazreti Ayşe'ye iftira atılacağını bilseydi o olaya müdahale ederdi.
Evet, o olayı o olayın olmasını önceden engellerdi vesaire.
Bir sürü yani, bir sürü.
Ee, işte diyor ki yani ben gaybı bilsem zaten bana bir sıkıntı dokunmaz. Ve daha çok hayırlar yaparım. Yani kendimin faydasına olacak bir sürü iş yaparım diyor. Bakın Allah Resulü'nün bilgisiyle alakalı da bize devamlı ipuçları veriyor Allah-u Teala ve Allah Resulü'nün bilgisinin e, Öyle bur- bur- burada işte abartıldığı gibi.
Kainatın sırrını biliyormuş.
Yani Allah Resulüne şu gelen ayetler dışında ikinci bir böyle bilgi akması olmuyor. Yok işte levh-i mahfuza birileri öyle bir şey ki sanki işte levh-i mahfuzun password'unu biliyor. Tık tık girip hemen oradan bütün bilgileri indirebiliyor, download edebiliyor. Böyle bir şey yok.